Arkadaşlar Goku sevenler yoruma yazsın Goku. Ee, bilmiyorsanız e, şeyden aratıp Google'da aratabilirsiniz.
Mustafa abi ben sabahleyin erken çıkacağız.
Ben, ben adım gibi öğreniyorum.
Hastaneye gideceğiz ona göre.
Ama yani artık çektim. Ama filmini bulamadım.
O adam ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani filmin adı ne şu an bilmiyorum. Çünkü benim İngilizcem yok.
Dinliyor musun beni?
Ama karakterin e, İngilizcesini biliyorum işte.
O adamın fotoğrafı parayı at ona.
Goku. Goku.
Adamın yeri belli, yurdu belli, evi falan belli, sıkıntı yok.
E, Goku sevenler yoruma yazabilir. Ve arkadaşlar e, bir arkadaşımız top videosunda ben topa bir şey yazmıştım. E, o arkadaş ne alaka yazmış? Pu alaka.
Ben ama alayım onu da Mustafa yarın sabah hastaneye gideceğiz hastaneye.
Ne? Yani M. M yazdım. K mi yazacağım? Kardeşim çekmeliydim.
Ben arayayım Dima, Dima böyle böyle de.
Canım istedi.
Dima siz size yakınsa hadi Dima adam hastaneye gideceğim ameliyata.
Bir tane arkadaş e, like almış. Ben, benim de canım istedi. Bir de benim yorumlara bak.
Ben ararım onu, ben ararım, sıkıntı yok. Tamam hadi görüşürüz.
Bir de Turkish no, Turkish. Turkish no yazıyorlar ya.
Tamam abi ben abi ben seni arayayım, konuşuruz.
Anlamıyorum insanları. Be, beni, beni takip ediyorlar mı bilmiyorum.
Alo.
Abone oluyorlar mı bilmiyorum bile.
Efendim.
İngilizler beni takip etse zaten hiçbir şey yapmazlar ki.
Vallahi eşim ben şey yedim burada. Kahvaltıdan da iyiymiş sana gidiyor.
Hmm, Niye böyle oluyor? Adamın yorumlarına bakın. O çok iyisin abi diyor. Bir de benim yorumlara bak. Allah Allah.